Şu anda her iki adayımız da kafa kafaya gidiyor. Oy kullanmayanlar sandıktan kurabiye alıp oy kullanabilirler.
Acaba kime oy kullansam, Mehmet Başkan'a mı yoksa Ferited Başkan'a mı? Mehmet Başkan da fena değil. Ama ben oyumu Ferited'e kullanacağım. Evet, Ferited'e kullanacağım.
Ferited bir oy kazandı.
Biz kazanıyoruz Tarık, baksana bir oyla öndeyiz.
Evet, biz kazanacağız kardeşim.
Başkan olacaksın. Benim babam başkan olacak. Evet, başkanınız olacağım. Bu köyü çok güzel yöneteceğim. Bundan emin olabilirsiniz.
Eğer ben başkan olursam seni sürgün edeceğim.
Senin başkan olman biraz zor Mehmet. Baksana, başkan olmam için sadece bir tane oy kaldı. Yani şu kalabalıkta da bana bir tane oy vermeyecek adam varsa sen başkan olabilirsin.
Sen öyle san aşağılık herif, seni sürgün edeceğim.
İyi hadi bakalım. <laughs>
Şu anda kayıtlara göre oyunu kullanmamış iki kişi bulunuyor. Eğer o iki kişi buradaysa derhal gelip oyunu kullansın.
Benim, benim, benim.
Tamam, geç de oyunu kullan.
Ben oyumu Mehmet Başkan'dan kullanacağım. Çünkü Mehmet Başkan bu yıllardır bu işi beceriyor. Gönüllerimizin başkanı Mehmet Başkan. Ben oyumu Mehmet'e kullandım.
Mehmet Başkan bir oy alıyor ve Ferited'le kafa kafaya gidiyor.
Ben hele bir kazanayım. Seni yaşatmayacağım oğlum.
Son bir oy Tarık.
Umarım bu adam kazanmaz.
Oyunu kullanmayan son bir kişi var. Neredeyse ortaya çıksın ve köyün başkanını belirlesin.
Yeğenim, ben oyumu kullanmadım. Ben geliyorum.
Traktörlü amca oyunu kullan.
Tamamdır yani, kusura bakmayın biraz geç kaldım. Oyumu kime versem ki acaba? İkisini de tanımıyorum.
Amcacım gel bana oyunu ver, tamam mı? Ben bu köyü yönetmeye talibim.
Nasıl bir talip?
Çok iyi bir talip.
Amca gel oyunu bana kullan. Sana 10 tane koyun hediye edeceğim.
Aa bak işte oldu şimdi.
Ne diyor bu amca ya? Ben sana o koyunun yanında bir dönüm arazi hediye edeceğim.
Oo bu daha cazip.
Sen onu dinleme amca. Ben sana son model bir traktör alacağım.
Vallahi iyi olurdu yeğenim, bu traktör de eskidi ha.
Dur amca dur dur dur.
Ne oldu?
Ben sana şey yapacağım.
Sığır sığır.
<laughs> 5 tane büyük baş sığır alacağım sana.
Oo iyi para getirir vallahi, iyi oldu vallahi bak.
Ne diyor bu? Ben sana 5 tane büyük baş, 10 tane küçük baş, 2 tane de orta baş alacağım. Yanında traktör, arsa ve para.
Oo Mehmet Başkan sen çok yaşa.
Tarık ben daha fazla vaat veremiyorum. Para kalmadı cepte çünkü.
Oğlum bir şeyler söyle, manyak mısın? Mehmet Başkan kazanırsa bizim soyumuzu çürütür.
Evet aşkım, yapma lütfen.
Evet babacığım. Yalan vaat veremem. Ben doğruları söyleyen bir başkanım. Bu yüzden ben çekiliyorum. Bana oy vermezse vermesin. Bana ne?
Mehmet Başkan sen çok yaşa.
<laughs> 50 oy oldum.
Başkanlık yarışmasını 50 oyla Mehmet Başkan kazanıyor.
3 saat süren var Ferited. 3 saatte bütün eşyalarını hazırla. Seni sürgün ediyorum. <laughs>
Hadi gidelim Tarık evimize. <laughs> Aşkım ya, of ya. Olur böyle şeyler, boş verin. Hadi gidelim. Beni takip edin.
Gülüşe bak gülüşe. Bir tane ağzının ortasına patlatasım geldi.
Boş ver Tarık, boş ver. Zaten beni sürgün edecekmiş. 3 saatlik sürem var.
Ne?
Evet, artık bu köyde daha fazla duramam.
Bu yaptıkları haksızlık bir kere.
Yasal olarak böyle bir hakkı var. Sizleri çok özleyeceğim örümcek kız ve örümcek ve Tarık, tamam mı? Belki arada sırada buraya uğrarım.
Yapma birader, bizimle kal.
Kalamam, yoksa beni hapse atarlar.
Aç kapıyı.
Kim bu be? Açıyorum.
Sizi bu evden çıkartmak zorundayım bayım.
Tamam memur bey, ben kendim çıkıyorum zaten, merak etmeyin.
Gel bakalım buraya.
Tamam geliyorum.
Sana 3 saat süre vermiştim.
Kaç saat oldu?
3 saat 20 dakika.
20 dakika ailemle vedalaştım. 3 saatte eşyalarımı topladım.
Şimdi yürü git bu köyden. Bu köye eğer bir daha gelirsen hapse boylarsın.
Baba! Üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm.
Hoşça kal kardeşim.
<laughs> Görüşürüz aşkım. Sizi çok özleyeceğim.
Yürü hadi hadi. Tıpış.
Of of, ben bunu hak edecek bir adam mıydım?
Abi sen bizim gönüllerimizin başkanısın. Ben sana oy verdim.
Sağ olasın kardeşim.
Ben de sana oy verdim abi.
Buradaki herkes bana oy mu verdi?
Büyük ihtimalle.
Buradaki herkes bana oy vermiş olsaydı şu anda köyün başkanıydım. Hadi görüşürüz. Tarafa doğru gideyim bari arkadaşlar. Köye bir daha gelirsem hapse gireceğim söylendi. Belki gizli gizli gelirim ama çok fazla uğrayacağımı düşünmüyorum. Çünkü hapse girmek istemiyorum. Hapse girersem işler daha kötü olur. Köyden biraz uzaklaşayım ve kendime burada ufak bir hayat kurayım arkadaşlar. <laughs> Ne kadar da güzel bir gün. Evimi de yaptım arkadaşlar. Tarlamı da kurdum. Bakın burada hayvanlarım da var. Artık böyle doğal bir hayat yaşıyorum arkadaşlar. Köyden kovulduğum günden beri artık sütümü de kendim sağıyorum. Yemeğimi de kendim yapıyorum. Resmen keşiş oldum. Orman adamı gibi hissediyorum kendimi. Hemen şuraya arkadaşlar tarlamızı dizmeye başlayalım. Tohumlarımızı ekelim. Bilerek tarlayı arkadaşlar tam böyle derenin kenarına yaptım. Bu sayede tarlamız daha fazla su alıyor ve ekinlerimiz çok efektif bir şekilde büyüyor. Tamamdır. Ektik arkadaşlar. Şimdi şeker kamışı tarlamızı ekeceğiz. Şeker kamışı da önemli. Bu şeker kamışlarından arkadaşlar kitaplık yapılıyor çünkü. Tamam, şeker kamışlarımızı da ektik. Şimdi ineklerimizden süt sağıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl, ne kadar süt çıkacak çok merak ediyorum. Şöyle sağayalım sağayalım. Sen de gel sağacağım. Oo, bir sürü sütümüz oldu. Oho. Dur bir tanesini içeyim arkadaşlar. Süt çok sağlıklı biliyorsunuz ki içinde kalsiyum var. Kemiklerimizi güçlendiriyor. Şimdi arkadaşlar son bir şeyimiz kaldı. Köprü yapmak. Bakın burada arkadaşlar köprü yok ve buradan geçmeye çalıştığınız zaman bu balıklar, piranalar sizi yemeye kalkışıyor. Hemen arkadaşlar buraya küçük bir köprü yapacağız. Şöyle yapmaya başlayalım. Şuradan şunu, bunu kırmamız lazım. Tamamdır arkadaşlar. Hem benim evi yaptığım yer yarımada olduğu için arkadaşlar bu köprüyü yaparsam eğer diğer adayla bağlantım oluşacak ve daha kolay bir şekilde oraya geçebileceğim. Şuraya da bunu Bunu kıralım. Buradan devam ettirelim. Tamamdır arkadaşlar. Köprümüz de tamamlandı. Böyle köprüden geçiyorsunuz ve Ferited'in yeni dünyasına giriş yapıyorsunuz. Sizce önceki hayatım mı daha iyiydi yoksa böyle arkadaşlar doğal yaşantım mı daha iyi? Lütfen yorumlarda yazın ve karşılaştırın.
Birader!
Ha? Tarık?
Acilen köye gelmelisin.
Sen beni nereden buldun?
Ben seni bulurum, merak etme.
Ne olmuş köyde?
Mehmet Başkan herkese kötü davranıyor.
Kötü davranıyor demek ki he? Tahmin etmiştim zaten. Ondan başkan değil olsa olsa kaldırım mühendisi olur.
Mehmet Başkan'ın işini bitirmeliyiz. Sen de evine dönmelisin.
Tarık, ben bu hayatımdan mutluyum.
Boş ver kardeşim, geri dön, sen keşiş misin?
Doğru söylüyorsun. Ne yapayım ben ineği, tarlayı, şeker kamışın değil mi?
Gel beni takip et, köye geri dönüyoruz. Mehmet Başkan'ın başkanlık binasına girip onun işini bitireceğiz.
Tamam, bana uyar.
Sandığa koydum silahı.
Tamamdır Tarık, aldım. Beni sürgün etmek neymiş? Köylülere kötü davranmak, onların parasını çalmak neymiş? Şimdi o kötü başkanın gününü göstereceğim.
Hadi kardeşim, güveniyorum sana.
Tarık'ın söylediğine göre arkadaşlar köylülerin parasını çalıyormuş vergi diye.
Buraya girmeniz yasak.
Kim söylemiş onu, alın bakalım. Hepinizin işini bitireceğim. Ben Ferited Başkan. Gerçek başkan benim. Şunları toplayalım arkadaşlar. Cesetleri ortada bırakırsak polislerin gelme ihtimali daha fazla artar. Bakın yanında karakol var zaten. Eller havaya. Al bakayım, al bakayım. Şimdi bu asansörle üste çıkacağız. Oo, çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Hadi, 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 hadi. Çıktık. Şşş, sessiz olun bak, vallahi öperim size. He.
<laughs> Tamam abi, bir şey yapmıyoruz.
Alın böylece.
Evet efendim, aynen aynen, kasa doldu. Bir tane çiftçiden 5 milyon lira aldık. <laughs>
Gel buraya. Sen de gel.
Tamamdır efendim, faaliyetlerimize devam edeceğiz.
Mehmet Başkan, beni hatırladın mı?
Sen nasıl geldin buraya? Çık buradan.
Çıkmıyorum ve senin işini bitiriyorum.
He?
Duyduğuma göre köylülerden vergi diye haraç kesiyormuşsun.
Bana lütfen bir şey yapma.
Böyle yalvarırsın işte. Son sözlerini söyle.
Hayır.
Son sözleri hayır oldu. Köylülerden paraları toplamış. Acaba nereye saklamış paraları? Ha, demek ki buraya sakladın he? İşte bunların hepsi arkadaşlar benim vatandaşımın, benim köylülerimin paraları. Toplayalım arkadaşlar şunları, baksanıza. Kaç milyon lira var burada? Kaç milyon lira? Hepsini köylülerden çalmış. Hemen bunları yerine koyalım arkadaşlar. Yani köylülere geri verelim. Bunları da köylülere geri vereceğiz. Her neyse benim canım güzel biricik ailem, bir videonun daha sonuna gelelim. Şimdi bu köylüleri arkadaşlar paralarını geri dağıtmaya gidiyorum. Sizler de video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. İki video lütfen tıklayın arkadaşlar. Bakın videonun ortasında şu anda iki tane video çıktı. Onları tıklayın. Kanalımızı takip edin. Yorumlarınıza kalp bırakıyorum. Kendinize iyi bakın canım ailem. Hoşçakalın ve bay bay.